Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi patlamış olan hoparlöre böyle bir çözüm buldum. İnşallah cızırtıyı keseriz. Hem yazılım olarak bir sıkıntı yok. Driver'larını falan sildim, tekrardan yükledim ama yine olmadı. Söktüğümde hoparlörün patlamış olduğunu fark ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın dağılmış. Şu, şuralara dağılmış komple. Görüyorsunuz. Patlamış. Zamanla aşı şey yapmış. Buna sürdüm. Donmasını bekliyorum. Şimdi buna süreceğim. Arkadaşlar bil, bilmiş olduğunuz bir işte uhu. U F O diyelim buna. Sürüyorum böyle bakın. Döküyorum böyle. Bakalım inşallah güzel bir sonuç elde ederiz. İnşallah bir çözüm olur. Evet. Evet, sürdük arkadaşlar. Şimdi kurumasını beklerim. Şunu biraz daha önce sürdüm. Bu kurumak üzere. Şöyle bir dokunalım az. Evet, daha kurumamış. Tabii eski sesi alamayız ama yine de bakacağız, deneyeceğiz. Bu sadece bir deneme arkadaşlar. Yani bu son çare. Niye? Zaten bunlar patlamışlar. Ses gelmiyor doğru dürüst. Ee, bakalım inşallah güzel bir sonuç alırız. Yani en azından o cızırtıdan kurtarmış oluruz. Dene, deneyeceğiz sadece. Evet. Şöyle biraz daha sıkmam lazım. Bu sadece bir mantık. İnşallah, inşallah olur. Evet, kapatalım. Şimdi bilgisayar topladıp kapattığım zaman arkadaşlar deneyeceğim. Bakalım e, o cızırtı gitmiş mi inşallah. Bakacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, hoparlöre U F O, U F O sürdükten sonra kapattım bilgisayarı. Şimdi o çok cızırtılı bir sesten bakalım nasıl bir ses gelecek. Deneyeceğiz hep beraber. Bakalım. Evet, çok güzel. Evet, ama bir hoparlörde bir sıkıntı var ya da tamamen bozulmuş. Şu anda bakın çok net bir ses. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoparlörün ses geldi, düzeldi. Yani bir uhuyla yapıştırıp e, siz de yapabilirsiniz. Bir mantık, bir e, fikir. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.